Cümleten selam aleyküm. Gaziantep'ten Fethi Kekeç. Biliyoruz videoda geç kaldım. Ee, sebebi benim değerli kardeşlerim. altı yedi gün rahatsız oldum. Pek dama çıkamadım. Birkaç günde söyleme sahip e, evde rahatsızlığımız vardı. Gelen giden derken pek çıkamadım. Birkaç gündür dama çıkıyorum. Gelen yok, giden yok, gezen yok. Gene sağ kolum, yardımcım, yakışıklım, e, umudum yanımda. E, bugün baba dedi e, bir video çekelim seninle dedi. Yakışıklımı özellikle yanımda bulunduruyorum dayı. Sebebi de şöyle. E, şimdi dışarıda kimden gezdiğini bilmiyoruz. Neslimiz, zamanımız çok değişti. Okulda dersini yaptıktan sonra biraz futbol işleri var. Futbolunu, topunu oynayıp. Ondan sonra özellikle oğlumu yanımda tutuyorum dayı. Dışarıdan bize yeni ahlak getirmesin. Dışarıdan tanımadığımız, bilmediğimiz insanlardan arkadaş olmasın. O gibi düşünceler dolayısıyla umudumu yanımda tutuyorum. Ee, kendini de çok seveyim. Akıllı, aslan kimi. Huyu alıysa bizden alsın dayı. Huyu öğreniyse bizden öğrensin. Vallahi bile bile yanımda tutuyorum dayı. Dersini yaptıktan sonra tabii tamamen. Ee, aslanımı dışarıda kimle konuşur, kimle görüşür bilmediğim için bu e, fındık fıstığım bana göre yani yakışıklımı devamlı boş oldukça yanımda tutuyorum dayı. Yani sebebi bu. Ee, biraz geç kaldık farkındayım. Aa, umudum da buradayken azıcık kuş uçurak dayı sizden. At babam, at yemini. Oğlum da yavaş yavaş ismini öğreni, cismini öğreni işte. Canlı iyiliği. Siz değerli kardeşlerime bir Antep şivesinden güzel bir video hazırlayalım dedik. Umudum da tamam babacı video çekek dedi. Özellikle Yunus Emre abim var. Ee, illa bir tesbih hediye etmek istiyor. Çok değerli bir abimiz. Allah razı olsun. Tamam dedim. Onun ismini buradan söylemiş olayım. Ee, şimdi yola çıkmış galiba, bize bir tesbih gönderecek. Şimdiden Allah razı olsun. İşi, gücü rast gelsin dayı. Çok çok teşekkür ederim. Hepiniz çok kıymetlisiniz. Ağ kuşumuz gene başladı da her zamanki gibi car car carlamaya. Değerli Serkan abim videonu bekliyoruz dedi. Yani ismi aklımda kalan abilerime söyleyeyim. Hepsi benim için ayrı ayrı kıymetli. Hepsi benim için çok özel abim, kardeşim. Onun için Umut'un da kalbini kırmadık. Kaçağımız yok. Kendimize bir video çekek dedik. Yakışıklı oğlumla beraber. Kısmet olursa da Ee, size güzel bir video hazırlayak da inşallah. Kuşumuz kalktı. Ee, şunu arkadaşı yeni yeni artık alıştırdık dayı, hamdı. Bu kuşu e, şeyini atmıştık. Kaçak videosunu atmıştık. E, hediyemiz şu karalaca bekledim dayı atsın doldursun dedim. Bu yavruya bak dedi çünkü. Maşallah Allah esirgesin. Artık yavaş yavaş kendine geliyor. Ee, benim yakışıklı değerli güzel abilerim. Gel gel gel. Aa, o kuş da üç dört gündür geziyor dayı ortalama. Dün gece karşı şu bardakta kaldı. Gece bekledik geçmedi hayvan. Yani beklememin sebebi de geçse etse bir videosunu çekecektim kendini. Nasip olmadı. Daha hala buralarda geziyor ama biliyorum ki acından öldü. Çok acıktı o kuş. Ee, kıkkıyru hemen hemen bir haftadır dayı o geçen kattığımız kıkkıyru. Canını yediklerim. Bir gün nasip olur. İnşallah Allah kısmet eder dayı. Ee, şu uşakların sıkıntısını biraz azaltırsam sırtımdan. Şuraya bir güzel dam yapabilirsem dayı şu boşluktan beraber. Bura geniş. Güzel bir dam yaparsam. Nasip olursa. <laughs> Canlı iyiliğime bak hele dayı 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 dayı. Kadan alayım senin. Benim orijinal rapım maşallah. Lafımı yarıda koydu da olsun. Ha şöyle bir küçük kuşçuyu seyredek dayı. Gel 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 gel. Yem at. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Yem at yere. Gel. Gel gel gel. Abo. Dayı vallahi bir tane.
Gördüm kuyruğu.
Dur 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 dur. Umut koş kapıyı aç. Umut koş. Kenardan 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 oğlum çok güzel bir mor posta kondu dayı. Dayı yorum videonun şansına bak. Kapıyı aç iyice aç oğlum gel. Haydi babam haydi babam. Şuradan gel. Gel. Açtım kapıyı iyice.
Baba iyice açtım.
Gel. Vallahi dayı on numara bir mor kondu. He lafımız da yarıda kalmasın. Kısmet olursa dayı inşallah Allah nasip ederse. Şu damı bir yaptırabilirsem ne bileyim bir gün gücümüz olur. Bir şeyimiz olur. İnşallah oğlum için, sırf takip eden abilerim kardeşlerim için e, karışma yapmayı çok düşüneyim. Çok gel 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 gel. Allah'ıma dayı cam gibi bir mor. Şunu niye buraya koydum oğlum elimle tut. Gel gel. Ha. İndiği yere bak dayı la. Dayı indiği yere bak hele.
İndiği yere bak dayı. Ha. Anan avradını. Bir çöp atı dışarıya. Gel. Hele bak ses eden kim? Eğil de şuradan çaktırma. Gel. Dayı yorum. Allah'ıma var ya cam gibi bir mormuş ha. Abo Allah esirgesin.
Şansımızı döküyor baba.
Vallahi yirmi beş gündür hiçbir şey yok. Kim olan? Gel. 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 Tek kaldı dayı kendi la. İndi aşağı. Gel, gel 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 çabuk. Gel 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 gel.
Senin ananı.
Gel dur.
Gel.
Dur. Kim oğlu Allah belanı vermesin. Gel.
Biri dışarıda torpil atıyor. Tam da kaçak geldi yan. Dama kondu. Çok güzel bir mor posta. yirmi altı yirmi yedi gündür kuş tutamıyoruz. Şansımızı herhalde şimdi burada atacağız. Abi kendisini yaklaştırayım. Girdi. yirmi altı yirmi yedi gün sonra e, tabi şey dedik, bir kaçağımız yok, öyle aktiflik olsun diye açtık. Tabi şansımıza kuş kondu. Yağmur da yağmaya başladı. Yavaş yavaş döküyor. Hem sizin şansınıza hem bizim şansımıza babamın elinde. Örteyim baba.
Çok değerli kardeşlerim. Yemin edeyim. Video açarken de aklımdan geçti. Dedim yorum şimdi kısmet bir tane gelmez mi dedim. Oğlumla video çekik dedim. Dayı. Şu mor postanın güzelliğine bak lafım. Dayı hele bak bak. Allah esirgesin. Daha çocuk. Ayağına kırmızı laylon da al. A dayı böyle işte. Kuşu çek baba.
Durduk yere.
Kuşu çek. A böyle dayı. Hiçbir şey yokken. Hiçbir şey yok dayı bak.
üç dört gündür böyle durduk yere kalkıyorlar.
Car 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 car. Ne bileyim dayı nasip, kısmet.
Ne bir karga var ne bir kedi.
Aa şimdi söyleme sahip mor kondu. Bak mor konar konmaz dayı.
Bu yağmur boşa değil baba.
Aman yarabbim tövbe. Dışarıdan tak tuk. Çöp matıylar, çöpten ekeyen buylar. Gene hayvan kalkma diyorum, açmış dayı. Vallahi açmış fukara. Kalkmadı dayı. Nasibimize, kısmetimize kalkmadı. Oğlumun kısmetine. Ee, şöyle tekrar göstereyim dayı. Canlı yayında gelen birkaç kuş, gövgümüş grup vardı. Kara kişpir vardı hatırladığım bir gövkişpir geldiydi canlı yayında. Böyle çekerken videoyu. Gene oğlumun kısmetine nereden çıktıysa ben de yeni severim dayı.
Hem de bizi izleyen abilerim.
Vallahi çok severim. Serkan dayı. Oğlum ha bak oğlum ben video açak Serkan dayıma dedi seyrettirek dedi.
Hasan abime, Hasan abime.
Bak dayı ha ben yirmi beş yirmi altı günlük e, sıkıntımız, video sıkıntımız geçmiş oldu.
Hasan abi artık beni de kandıramaz.
Artık ne diyeyim dayı? Nasip diyek, kısmet diyek. Bu da böyle denk olmuş oldu dayı, çok şükür. Vallahi iyi denk düştü. O Karalaca da buralarda geziyor hayvan. Çok güzel bir hayvan. Böyle üçüncü, dördüncü günü daha inşallah kısmet. Ama yağmur da başladı. Nasip. Allah neyi nasip edecek, ne olacak? Bir bakak, bir görek dayı. Ee, dediğim gibi Karalaca kuyruk. Ha nereden Karalaca kuyruk yukarı mı çıktı geri?
Ee, bakayım.
Karalaca kuyruk galiba geri yukarı çıktı. Alışıyor hayvan yavaş yavaş. Maşallah. İnşallah denk düşer. Bunu da katarken bunun da videosunu siz değerli kardeşlerime göndermeye çalışırım inşallah. Ee, şöyle son kez bir elimdeyken bakak dayı. Olmazsa bir de çitlediğimde kanadını çiteyim, devam edek dayı. Dayıcığım, oğlumla video hazırlayak derken gelen kardeşimiz bu, Rafığımız. Size zahmet beğenileri, yorumları eksik etmeyin. Daha çocuk bu kuş. Ayağına da alışsın diye mor takmışlar. Şey, kırmızı bir takım boncuksuz takmışlar. Ben onun boncuğunu ayarlarım. Tam da konduğunda videoda denk düştü. Pat küt ses mes geldi ama olsun. Rafık sen yağmur mu yedin? Hoş geldin dayı. Daha karnını açar yere bakayım. Dayı şu karışmacıların çok sevdiği tipten. Allah esirgesin. E, kanadını da çitledik. Halinden korkmaya başladı hayvan. Yoksa maşallah. Kısmetsizliğimizi gidermiş olduk dayı yorum. yirmi beş gündür Mehmet'in yüzünden mi neyi bilmeyeyim. Aa bundan kardeşimiz yeni geldi. Rafığımız. Hoş gelmiş tekrar. Siz değerli kardeşlerime çok çok teşekkür ederim. Allah hepinizin işini rast getirsin inşallah. Eviniz bereketli olsun dayı. Cebiniz, işiniz bereketli, huzurlu olsun. Cümleten sevgiler, saygılar Fethi Kekeç.